Selam Tahir.
Selam.
Matematik şovu başlasın.
Onur.
4 kere 3.
12.
4 kere 6.
4 kere 6. 24.
5 kere 5.
25.
5 kere 7.
5 kere 7. 35 kafanda patlattın F15.
Sana seni gide. 9 kere 4.
54.
9 kere 4. 4.
4. Ha. 36. Kafanda patladım F6.
2 kere 8.
16.
3 kere 8.
3 kere 8. 24.
<laughs> 1 kere 7.
7 kafanda patladım F17.
Uyduruyorsun hep sanırım. <laughs>
Onlar var aslında.
Okey. 9 kere 5.
45 kafanda patladım F15.
9 kere 9.
81 kafanda patladım F11.
<laughs> Sonunu söylüyorsun galiba.
<laughs>
Peki 9 kere 7.
O,
Tutun tutun tutun. 9 kere 7 hızlı gidiyor bant.
3, 4, 54, 54.
54 mü ne dedik? 9 kere 7. Aa, bilemedin. 9 kere 7'yi bir daha düşün.
Kaç?
9 kere 7.
50, 54,
9 kere, ben bir düşüneyim. 9 kere 7. Ama 70'ten aşağı olacak ya, 60'lı bir şey olması lazım.
63.
63.
Kafanda patladı F13.
<laughs> Ha, tamam.
Ana.
<laughs> Uçuyorduk. Hadi uçmadan görüşürüz. Hoşça kalın.